Karlı Dağın zirvesinde sevimli bir kız var, adı Heidi. Büyük babanın yanında köpeğiyle Alplerde yaşar. Heidi, Heidi, güneş gibi sıcak. Heidi, hep dostun kalacak. Heidi, mutlu olalım senle. Mutlu olalım senle. Mutlu olalım senle.
Dikkat et kurt.
İyi uykular tatlı şey.
Teresa! Arka kapıyı da kilitledin mi?
Evet anne, kilitledim. Tatlı şey. Kes gürültüyü. Tatlı şey yeter ama. Kurt! Kurt!
Hı?
Çanlar neden böyle çalıyor ki büyük baba?
Bir uyarı işareti. Kasabada bir şey olmuş.
Ne gibi bir şey bu?
Her şey olabilir. Yangın, bir tür kaza.
Ya büyük anneye bir şey olduysa? Ya da Peter'e.
Bilemiyorum Heidi. Duman göremiyorum. Yani en azından yangın değil. Nereye gidiyorsun?
Büyük anneyle Peter iyi mi diye bakmaya.
Hayır, gidemezsin. Bu tehlikeli olabilir Heidi. Bırak bunu kasabalılar halletsin.
Ben Peter'lere gider, iyiler mi diye bakarım. Ama sen burada kalacaksın.
Büyük baba, yardım edebilirim.
Bana yardım etmek istiyorsan söylediğimi yap.
Ama büyük baba. Tamam, ben burada kalacağım.
Joseph, sen de Heidi ile kal. Ve uslu durun. Her ikiniz de.
O bir kurt muydu? Bundan emin misin Teresa?
İyi ama sizin arka bahçenize nasıl girebildi?
Bilemiyorum. Kapıyı Teresa kilitlemişti. O korkunç hayvan bir şekilde burnuyla açmayı başarmış olmalı.
O kurttan bir an önce kurtulmalıyız. Başımıza dert olacak.
Evet, çok doğru.
Evet.
Lütfen beni dinleyin, sakin olun. Biliyorsunuz kurtlar sebepsiz yere kasabaya inmez.
O zaman burada ne işi var?
Bilmiyorum. Bir şey onu buna zorlamıştır. Onu dağların üst kısmına doğru sürersek bizi bir daha rahatsız etmeyecektir.
Saygısızlık etmek istemem Bay Driver ama çocuklarımızı kurdu korkutup kaçırarak koruyamayız. Bu riski göze alamayız. O hayvan etlerimizi alırsa biz neyle besleniriz? Harekete geçmeliyiz.
Evet. İşini bitirelim. Hadi.
Sen varsan ben de varım Johan.
Evet, ben de varım. Keçilerimi korumamız gerek.
Üzgünüm Peter. Bu sadece yetişkinlerin işi.
Ben de sizinle geliyorum. Fazladan bir çift gözün daima yardımı olabilir.
Sen bilirsin. Ben gerekenleri alayım. Sonra da patikada buluşalım. Ormanın kıyısındakinde.
Heidi iyi olduğuna çok sevinecek.
Ona selamlarımı ilet amca.
Yaparım.
Amca?
Hı? Günaydın Brigitte. Burada her şey yolunda mı diye bakmaya gelmiştim. Peter'in nesi var? Çanlar yüzünden mi böyle?
İçeri girin de ne olduğunu anlatalım.
Kasabada bir kurt mu? Bir şey yaşanmış olmalı. Kurtlar kışları daha yukarılara, Edelweiss geçidinin oraya çıkar. Kasabaya pek yaklaşmazlar.
Kurt için endişelenmeye gerek yok. Johan, Hans ve Bay Treiber onu avlamaya çıkıyor.
Çay için teşekkür ederim. Ben dönsem iyi olacak. Heidi başını derde sokabilir.
Ah, yani sizce o kurt sizin...
Kurda karşı bir koruması var. Ben avcı Johan'dan endişe ediyorum.
Bir şey yok Joseph. Eminim büyük babam çok yakında dönecektir. Nereye bakıyorsun sen?
Aa! <laughs> Ne şirin bir tavşan bu. Sen biraz geride dur Joseph. Onu korkutmanı istemiyorum. <laughs> Benden korkmamalısın küçük tavşan.
Buralarda ne derler siz de bilirsiniz. Kurtlar insanlardan, insanların kurtlardan korktuğundan çok daha fazla korkar. O kurda zarar vermek gerekmez Johan. Anlamıyor musun? Bir şey onu kasabaya inmeye zorlamış.
Ne söylememi bekliyorsunuz Bay Schreiber?
Biz onların av hayvanlarını avladıkça kurtlar daha fazla aç kalmaya başladı Bay Traber.
Ama
Böyle bir şey bekleniyordu zaten. Kendimizi korumamız gerek.
belki de...
Hı?
Yaklaştık.
Hmm. Hmm. Hmm.
Bir tilki takip ediyor olsak gerçekten yakalamıştık Johan.
Ne?
Bunlar bir kurdun izi değil.
<laughs> Hadi ama Bay Traber, bu öğrencilerinizle yaptığınız o gezilerden biri değil. Hem yürümeye devam etmeliyiz.
Heidi, Joseph. Heidi! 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 Heidi!
Bu taraftan.
Ah, bu tam bir saçmalık. Takip edecek izimiz yokken kurdu nasıl bulacağız ki Johan?
Hayvanın ne hissedeceğini düşünmeliyiz. Havayı koklamak zorundayız. Ve kurdu takip için ormanın seslerini dinlemeliyiz.
Hmm. Hmm.
<laughs> Küçük tavşan, benden kaçma artık. Sana zarar vermem. <laughs> Ha? Nereye gittin sen? Küçük tavşan? Galiba bu defa onu kaybettik Joseph. Oo. Aa, Ha? Senin neyin var Joseph? Ha? Aa, o bir köpek yavrusu. Aa, onu korkutacaksın. Aa, o da ne? Aa, seni zavallı küçük şey. Yaralanmışsın. Kıpırdama. Ben sana yardım ederim. Sakın korkma benden. Kapana yakalanmış Joseph. Ben ona yardım ederken sen geri çekilmelisin.
Hı? Hmm.
Ha?
Hı?
Hadi bakalım, devam edelim de bitsin bu iş.
Sakın korkma benden. Sen yaralısın. O kapandan kurtulmana yardım etmek istiyorum. Ha? Teşekkür ederim Joseph. Usludur köpekçik. Bu fazlasıyla sıkı. Ama sorun değil. Sadece bana bir şey gerekli. Şuradaki dalı kullanacağım. Seni kurtaracağım. Çok az kaldı. Açılacak çok az bir yeri kaldı. Artık özgürsün. Hemen vazgeçme. Ben ayağını iyileştiririm. Büyük babanın küçük ayıya ne yaptığını görmüştüm.
Haydi! Hmm. Hmm. Ha? Oh, hayır.
İşte oldu.
Şimdi daha iyi değil mi? Aa, fazla sık olmuş. Ha! Sen yavru bir kurtsun. Ben sadece ona bakmaya çalıştım. Gördün mü? Ayağını sardım. Onu kapandan kurtaran da bendim. Yavrunu geri alabilirsin. Sana engel olmam. Büyük baba! Büyük baba! Büyük baba!
Hı? Hı? Ses şuradan geldi.
Haydi. Sakın kıpırdama. Hayır. Haydi buraya gel.
Ha, büyük baba! Büyük baba!
Bir daha sakın bu şekilde çekip gitme. Beni anlıyorsun değil mi? O kurt sana saldırabilirdi.
Ama yavruya yardım etmeliydim. O yaralanmıştı. Ben yardım ettim ve ayağını sardım. Senin küçük ayıya yaptığın gibi. Gel de bak.
Hayır Heidi. Onu bırakmamız gerek. Annesi yakında geri döner.
Ama...
İşte. İşte canavar burada.
Sakın ateş etme Johan.
Johan, indir şu tüfeğini. Burada bir çocuk var.
Bir şey yok. Büyük babam ve ben seni koruyacağız.
O yavrunun yanına yaklaşma Johan.
Bu kasabayı ilgilendiren bir iş amca. Senin buna karışmaya hakkın yok.
Ama şu anda kasabada değiliz. Yani karışmaya hakkım var.
Kasabamızı ve çocuklarımızı korumaya hakkımız var.
Bu yavru hiçbirinize saldırmadı ama. Kasabayı tehdit etmediği de açıkça ortada.
Amca çok haklı Johan. Bu yavru bize bir şey yapmadı.
Şu an için öyle olabilir ama gelecek seneye bu yavru bir yetişkin olduğunda bu sorunların hepsini yeniden yaşayacağız.
Saçmalık. Kurtlar insanların yakınında kalmayı sevmez. Hep kasabayı tehdit etmeden Edelweiss geçidine giderler.
Neyse, bu yavru zaten yaralı değil mi? Biz sadece onun acısına son vereceğiz. Postu içinde bir şeyler alabiliriz.
Ha? Bunu yapamazsınız. Ne kadar kötüsünüz. O ve annesi kimseye bir zarar vermedi. <laughs> Ve şimdi o yalnız kaldı. Hepsi o korkunç kapan yüzünden oldu.
Kapan mı?
<laughs> Bir şey yok. Artık sana ben bakacağım. Bir daha kimse sana zarar veremeyecek.
Hans, kasabanın demircisi sensin. Kapanı sen mi yaptın?
Evet. Bu benim işçiliğim.
Kurdu yakalamak için kuran da sendin ha?
Hayır, ben yapmadım.
O halde kim yaptı? Kapanı kime satmıştın?
Meselemiz kapan değil ki. Asıl meselemiz kurt ve kasabamızı korumamız gerek.
Sen sus.
Evet Hans, kapanı kimin kurduğunu biliyorsun değil mi?
Sen bana kümesimi tilkilerden korumam gerekiyor dememiş miydin?
Doğruydu.
Ya da kurtların yakında kışlık yerlerine gideceklerini biliyordum. Ve birini yakalayıp postunu satabilirim dedi.
Hayır, elbette hayır.
Bütün bunlar senin hatan. Yavrusu kapana yakalanmasa kurt asla kasabaya kadar gelmezdi.
Ben sadece kendimi...
Sen sadece aç gözlüydün.
Özür dilerim. Neyse, benim geri dönmem gerek. Aksi halde eşim endişelenecek.
Şimdi ona ne olacak?
Ben onunla ilgileneceğim. Siz Johann'ın başını derde sokmadan kasabaya dönmesini sağlayın.
Bir daha benden kapan isteme sakın Johann. Çok ciddiyim.
Yavruyu burada bırakırsak annesi geri gelir mi?
Buraya geri dönmez artık. İnsan kokusu fazlasıyla yayılmıştır. Artık bu bölge onun için tehlikeli.
O zaman onu da yanımızda eve götürelim. Ben ona bakarım.
Hayır Heidi. Yaban hayvanı doğaya aittir. Kırdığımız şeyi onarmanın zamanı geldi. İşte geldik. Burası Edelweiss geçidi. Kurtlar kış aylarını burada geçirir.
Annesi gelene dek burada bekleyemez miyiz?
Hayır. Gerisini tabiata bırakmalıyız. Onlara bir fırsat verelim.
Hı hı.
Benimle gel.
Yavruyu annesine getirdiğin için teşekkür ederim büyük baba.
Heidi, yavruyu kurtaran sendin. Ama sen benim için bu dünyadaki her şeyden daha kıymetlisin canım. Bir daha kendini o şekilde tehlikeye atma.
Söz veriyorum. Anne kurt yavrusunu çok merak etmiş olmalı. Onu kaybettiğini zannetmiştir herhalde.
Ben seni kaybetme düşüncesine dayanamazdım Heidi.
Ben de seni kaybetmek istemiyorum büyük baba.
Ah.
<laughs> Elbette Joseph. Seni kaybetmeye de dayanamayız.
<laughs>